Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kırk Kafa. Bugün sizlerle birlikte Roblox Sticky Hammer oynuyoruz arkadaşlar. Roblox Sticky Hammer'da şimdi şu points'i bir alabilirsek alalım. Noob adamın sırrını çözeceğiz. Noob adamın sırrını biliyorum. Gitmedim ama yorumlar kısmında yazanlar olmuş. Demiş ki oraya gittiğimizde bir tane daha points geldi. Süt varmış. Bir bardak süt. İçtiğimizde kusuyormuşuz. Ama ben yine de ben yanlarında bir şey falan var diye ben yine gideceğim. Eğlencesine bakacağım. İnanıyorum ona. Öyle bir şey olduğunu inanıyorum. İnşallah Noob adam çıkar ve gideriz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle. Şu da bana inşallah hedef alır. Bana al, bana. Bana mı aldı? Ya, bana almamış. Bana alsana. Fedakarlık gücü. Yok, niye fedakarlık yapayım? Hepiniz orada gidin. Evet evet. Belki lazer dünyasını ışırlar size. Evet evet, gidin gidin. Evet evet, en doğrusunu yapıyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim. Aşağının tadını bir boylayın bakalım. Basalım. Allah patladı. Bum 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 bum. Allah coins. Ben aldım, ben aldım, ben aldım. 75 coins. Arkadaşlar bunu nasıl marketten bir şeyler alacağım. Tablet olan var. Bakayım neler var. Şimdi bakma zamanı değil. Gel gel. Gel. İnşallah geçenki videodaki gibi arkadaşın çıkıp da beni öldürmez. Arkadaşım sandım. Benim arkadaşım bu benim. Öldürdü ya. Bak arkadaşlar, tablet almış. Allah beni öpürdü. Allah ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Bak Türk'ün gücü adına Türk şapkasını takmış geziyor ortasında. Bedava onlar. Tamam. He he, gir gir, orada ölmezsin ölmezsin, yok hiçbir şey olmaz. Hepiniz girin, hatta girin, gir gir gir, bak burada bir yer var, böyle giriyorsunuz. Burada duruyorsunuz. Bak ben girmiyorum. Hayır, burada illa bir kişi girmesi lazım. Hayır.
Basalım. Aa, coins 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 ben aldım. Ya ben almıştım. Ben almıştım. İnşallah zemin çöker. Aha, zemin çöküyor. Hepinize bay bay. Bakın ben de duruyorum ki fark etmesinler. Güle güle. Şş, iterim seni. Bana bak, iterim seni. Git buradan. Git buradan, sana da kıl olmayayım şimdi. Lütfen gidin. Benim mekanımdan. Şş. Ben basıyorum. Basıcı benim. Basınç plakası benim. Bakalım ne olacak. Aha, noob adam, noob adam, noob adam, noob adam. Ha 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 ha. Ben bunu ölmüyorum ki. Basın basın açın. Koy canına. Kulpunu yemişler. Basın basın, hiçbir şey olmaz. Zehirli gaz çıkıp sizi yemez. Merak etmeyin, ölmezsiniz. Aa, ne oldu ya? Nereye gidiyorsun? Daha çay kahve içmemiştik. He he, gidin gidin. En doğrusunu yapıyorsunuz. Basalım şöyle. Bastım. Bakalım ne olacak. Dun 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 dun. Duduf duf duf. Duduf duf duf. Olacak şey mi bu? Olacak şey var, olmayacak şey var. Numadan mesela olacak şey. Bu mesela olmayacak şey. Pembe adam bizim için kendini feda etmişti. Basın şöyle. Basın şöyle. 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 Durun durun. İyi bir şey karşı. Vay, zenginsiniz. Hadi atla o zaman, zenginsin. Paranla kendini koru. Paranla bir şato yap, kendini koru. Yok. Kapatın. Sıra durdu. Sıra durdu. Nani.
Hadi bakalım. 50 kişi bir tuşun başına üşüşmüşler. Oh oh oh, hiçbir yerimi kaybetmedim. Ayaklar burada, kollar burada, kafa burada, saç burada, tamam. Allah şükür hiçbir yerimi kaybetmemişim. Şş baba. Gidin. Burası benim şatom. Haydi eyvallah sen. Sen gider misin? Şuradan hadi. Hadi güle. Hayır. Düştüm. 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 Kafam kareydi ya. Ah, coins, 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 coins. Bir tane de coins. Aldım. Al, 80 coins mi oldu? Alacağım bir şeyler. Aldım. 85 coins. Evet. Nerede? Hı. Ben aldım 90 coins. 100 coins yapar mıyım? Bilmiyorum. Yaparım bence ya. Yaparım. Yaparım. Aa, kolu yok. Hadi bakalım. Hadi. Cirup. Cirup oldu. Cirup. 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 Üstüne basarım. Böyle kalan parçalarını çıkartırım. Hadi. Cirup. Sen de git. Yukarıya çıkmak yok. Cici. İşte böyle cici olursunuz. Cici. Her zaman boş yere gidin ki oradan şey çıkmasın. Boş yere gidin ki hiçbir şey çıkmasın. Boş yere gidin ki. İyi tamam, çıkmaz zaten. Aha yanınıza çıktı. İki kişi giderseniz yine felaket karşınıza çıkabiliyor. Vaa, televizyon yaptırıyorum. Şimdi şu mavi kabloyu keseceğiz. Ama nasıl? Tuş yok. Bir kesici bir alet versenize, televizyonu bozacağım da. Hadi bas bas. Bakayım. Allah Allah, bu yeni. Allah'ım. Bile bile ölmeye gittim. Nasıl bir şey olduğunu test etmek için. Testimden 100 aldım, evet.
Aha. Hemen arkadaşlar şöyle kaç kaç. Kaç televizyonu yeniden bozalım. Kafamızı sokalım, bir yerleri keselim. Hadi in, hadi in, hadi in be. Hadi yaparım ben. Yaparım. Ben kese kafayım. Oo! Allah Allah. Evet, televizyon olarak ne yapmalıyım? Sıkıştım burada. Evet, kafamı sıkıştırdım. Saçım Ali Memo gibi oldu. Evet evet evet. Muhteşem bir şekilde burada yaşamımı sürdüreceğim. Televizyon olarak. Bakayım. Ay, burada olmak ne güzel. Deneyin siz de arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Böyle tepeyi görebiliyorsunuz. Muhteşem şeyler yapabiliyorsunuz. Şöyle bakabiliyorsunuz. Muhteşem. Yok. Hayır. Hayır. Beni höpürdettiler. Bu ne? Yeni bir şey bu. Hayır. Aa! Oturuyorum burada. Ha, geldim. Heh. Bu ne? Kelle kafa. Ben burayı seviyorum. Ben yine çıkacağım. Bana ne? 5 dakika daha uyuyayım. Ne olur. Ne olur. Burayı hep çekiyorlar ya. Allah. Şşş. Sen öldürüyorsan ben de öldürürüm seni. Parça pinçik edeceğim. Seni parça pinçik edeceğim. İşin bitecek senin. Gel buraya kelle kafa, senin tepene bineceğim. Evet, kelle kafa. Bu adamın kafası. Kelle kafa. Kelle kafa. Kelle kafa. Bak ikimizde kafası var sonunda. Benimki, seninki kelle kafa, benimki kese kafa. Ne oluyor? Bakın kelle kafam yakıştı mı? Bence çok yakıştı. Bakayım. Hadi işine hadi. Gelmedi. Aa, kelle kafa yine geldi. Kelle kafa bana yapışsana. Kelle kafa beni seviyor. Çünkü ben kes kafa olarak kelle kafanın beni sevmesini takdim ediyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu konuşamadım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, kese kafa yani ben kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Boom çıktım.